Tüm Türkiye'nin tanıdığı ünlü ismin evliliği sahte mi? Ünlü isim anlaşmalı evlilik mi yaptı? Yakın zamanda apar topar evlenen... Allah Allah, kimden bahsediyor bunlar be? Yok daha neler. Hadi be, alırım öyle şey. Dedikoducu musibetler.
Babacığım gazeteyi alabilir miyim? Kahvemi içerken bir göz gezdireyim.
Ne, ne gazetesi? Gazete mazete yok.
Babacığım şu anda gazetenin üstünde oturuyorsunuz, ben görüyorum.
Neden saçmalıyorsun Mediha? İşin gücün yok mu senin kızım? Hadi git.
Allah Allah, hayırdır inşallah. Babacığım şimdi gazetenin üstüne oturdunuz gözümün önünde.
Sana öyle geldi herhalde.
Lan bu adam yaşlandıkça iyice çocuklaşıyor. Babacığım kalkar mısınız? Gazeteyi görüyorum çünkü ben.
Hayır efendim, kalkamam.
Sebep?
Öyle işte.
Baba siz ilaçlarınızı aldınız mı? Ne yapıyorsunuz ya? Versenize şu gazeteyi.
Al, al, aman al.
Ha şöyle. Allah Allah. Niye bu kadar inatlaşıyorsunuz anlamıyorum ki. Ağız tadıyla bir gazete bile okuyamıyoruz. Ya, ya babacığım versenize şunu, versenize.
Vermiyorum işte. Çocukların huzurunu kaçıracaksın.
Ne huzur ayol, huzur mu kalmış? Görmediniz mi haberi?
Ne malum onlar oldu? Alt tarafı dedikodu. Hem isim bile yazmamışlar.
Tamam işte oğlumu arayıp soracağım ya.
Hayır, izin vermiyorum.
Aa! Baba ne yaptınız siz? Aa!
Pek de iyi yaptım. Pek de güzel yaptım. <laughs> Ne öyle bütün gün tweet tweet tweet. Oturur evin işlerine ilgilenirsin bari.
Ya siz ne biçim ya? Ama yetti ya. Ne demek telefonumu suya atmak?
Ya ne olmuş alt tarafı bir telefon.
Ya hala ne diyor?
Ha, bravo Mediha. Yani neredeyse telefonun arkasından yas tutacaksın. Ya bizim onun kadar değerimiz yokmuş ha. Bana bak. E, Tahsin'e bir şeyler söyleyip ortalığı velveleye verme, tamam mı?
Ya kocamla ne konuşacağımı size soracak değilim herhalde. Yeter ya. Daha neler? Bıktım vallahi bıktım. Ay. Naciye! Naciye çabuk bir dalgıç çağıralım Naciye.
Yalanmış da, sahteymiş de, uydurukmuş da. Dur sen. Ben şu işi bir test edeyim bakayım. Ne olur ne olmaz.
Nerede bu adam? Baba? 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 Allah Allah. Baba? Allah Allah. Odasında yok, dışarıda yok, burada da yok. Nereye gider bu adam? Delireceğim ya. Hah, telefonunu da burada bırakmış. Naciye! Naciye!
Efendim Mediha Hanım, buyurun.
Bir şey soracağım. Babamı gördün mü?
Yo, ne oldu ki?
Ya yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki adam. Hiçbir yerde yok.
Ay yoksa bir şey mi oldu? Ay yaşlı başlı adam nereye gider, ne yapar?
Naciye, panik olma. Sakin ol. Nerede şu kolonya? Ay, ay ne yapsak acaba?
Ay bir şey oldu, bir şey oldu.
Hah, Tahsin'i arayalım. Tahsin'i arayalım. Ay, polis arayalım, ver elini. Hastaneleri arayalım. Ay baba neredesin ya? Neredesin baba ya?
Bir şey yedi mi acaba? Ay ama sana ne? Zıkkımın kökünü yiyordur o şimdi Elif'le mum ışığında. Zıkkımları böyle birbirlerine yediriyorlardır elleriyle. Ah! Ay anahtarını unutmuş şapşik. Dede?
Merhaba kızım. Merhaba.
Merhaba. Gelsenize. Dede?
Hı?
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Aman iyi diyelim, iyi olsun be kızım.
E, ne oldu bu saatte?
Evi terk ettim.
Efendim?
Yok artık. Artık bu yaştan sonra da o medyanın kaprislerine dayanamayacağım yani.
Ay Allah. E ne yapacaksın şimdi?
E, burada kalacağım.
Hadi ya.
He? <laughs> Ne o Ayşegül Hanım? Sizin eve gelirken de randevu mu alacağız yoksa?
Aa olur mu öyle şey? Duymamış olayım dedeciğim. Burası sizin de eviniz.
<laughs> İyi o zaman. <laughs> Can nerede?
Güzel soru.
Ne?
Ee, şey...
Hı?
E, Gelir şimdi birazdan. Aç mısınız?
Ha, yok kızım, bir şey yiyecek hal mi kaldı bende?
E bir kahve yapayım.
Ha, bak o olur işte.
Tamam.
<laughs> Can da gelsin de bakalım hani geçebilecek misiniz imtihanı?
Bakalım.
Hı. Ben sizi bir test edeyim de görelim bakalım.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın yavrum.
Erkencisiniz.
<laughs> Ben erken kalkmayı severim.
Ayşegül var ya, dedem biz küçükken pazarları erken kalkıp bize bir kahvaltı hazırlardı. Of, inanamazsın.
Ya, nerede o günler?
Böyle sucuklu yumurta, bal kaymak, of.
Ay, yapma be.
Ya.
<laughs> O eskidendi be oğlum. Şimdi artık kimsenin öyle uzun uzun kahvaltı edecek vakti yok.
Benim var. Yani hani bizde böyle şeyler olmadığı için malum ben tek kişi olunca en fazla tost.
O zaman yapalım be kızım. Bizi tutan mı var ha?
Vallahi be dede, sucuklu yumurta da yapsana.
Yapmam mı? <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Git yumurtaları al. Ayşegül tava nerede?
Tahsin, bana bak gelir değil mi?
Yahu gelmeyip ne yapacak?
Ne bileyim. Öbür gelinini benden daha çok seviyor. Benim de böyle hep içimde bir şüphe işte. Ay, neredeyse geldik sayılır. Tahsin, bir çiçek alsa mıydık acaba?
Kalbim darma duman, aklım feryat figan. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, hangi kapıyı çalsam? Bir an yanımdasın, sonra onunlasın. Aşk böyle bir şey mi, bir şey mi? İçim karman çorman. Kendimle kalmaya alışık, akan şu hayatla barışık. Yaşayıp giderken ne olduğumu şaşırdım. Kim kimle, kim kimle
Dede olmadı mı hala? Heh.
Oldu oldu, hadi
yanı,
Gel gel gel.
bakalım. <laughs> Geldi sucuklu yumurta.
anlat bana açık açık.
Yer açın bakayım, yer açın çabuk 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 çabuk.
Kim bilir ne olacak
Sıcak, çok sıcak ha. Hop.
Be.
ilişki durumu karışık.
Aç bakayım kız ne görecek.
Oh be.
Oh, yiyelim bakalım. Elime sağlık be.
Hadi be Ayşegül.
Tamam üf.
Eh. Vay mis gibi kokuyor ya.
Nefis olmuş nefis. Dede eline sağlık ya.
Hmm.
Bu ne güzel kahvaltı tabağı kız, aferin. Al.
Ya elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorum dede.
Hiç hiç.
Vallahi bak.
Hiç.
Ne?
Kim bu ya?
Dur dur ben açarım. Sucuğumu da atayım ağzıma.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun gelin içeri. Bize kahvaltı ediyorduk. Kaynananız seviyormuş.
Yok, e, ben girmeyeceğim. Babamı almaya geldim. E, Tahsin'in de işi var zaten.
Merhaba Tahsin Baba. Anladım. Şey İsmail de kahvaltı ediyor. Buyurun gelin. Beraber yiyelim.
Yok, ben girmeyeceğim.
Ee, burada mı bekleyeceksiniz?
Evet.
Anladım.
Tahsin, gelsene.
E kimmiş?
Annen.
He?
Ha, Allah Allah. E niye gelmiyor?
Bilmem bekleyecekmiş. Dedeni almaya gelmiş.
Oo. <laughs> Bak sen. <laughs>
Vallahi dedeciğim yalnız çok kötü gözüküyor. Herhalde gece de hiç uyumamış. Yani bayağı dertli, bayağı.
Dert dersin. Ne yaptık ki sanki? Alt tarafı telefonunu havuza attık ya.
Ne yaptın, ne yaptın?
Çok mu ağır olmuş?
E yani dedeciğim.
Öyle mi diyorsunuz be? O zaman <laughs> kalkayım da gideyim bari. Ayıp olmasın gelin kızımıza. Madem kalkmış, buraya kadar gelmiş değil mi?
Yani sen nasıl istersen dedeciğim tabii.
Kalkayım kalkayım. Ben zaten göreceğimi gördüm. <laughs> Yavrum. <laughs>
Nasılsınız babacığım?
İyi. Sen?
E işte.
İyi, iyi görünüyorsun.
İdare ediyoruz diyelim.
Bak annemdeki triplere bak.
Sus, çok fena güleceğim şimdi.
Babacığım, arzu ederseniz gidelim. Yani akşamki ilacınızı içmediniz zaten. Bari sabahkinin saati şaşmasın.
<laughs> Madem ki ilaç saatim geldi, geleyim bari. Hı? Çocuklar, her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun canlarım.
Ne demek dedeciğim, ne yaptık ki?
E Can,
Heh, söyle anneciğim.
şu gazetedeki haber. Neyse, boş ver. Sonra konuşuruz.
Yürü Mediha, yürü.
İsmail Bey güvenlik elemanı geldi iş görüşmesi için, siz çağırtmışsınız.
Ha, iyi iyi, söyle gelsin. Ha Mediha, sen mülakat sorularını hazırladın mı yavrum?
Oo, çoktan babacığım. Gelsin de görelim bakalım işin ehli mi?
<laughs> Güzel güzel. <laughs>
Merhaba efendim. Ben özel güvenlik Yunus Yusuf.
Hoş geldin yavrum, buyur.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Kaçıncı soruya geldik? Hı. İtfaiyenin numarası.
yüz on.
Ambulans.
yüz on iki.
Jandarma.
yüz elli beş.
Dağıt yanlış cevap. yüz elli altı olacak.
Ya pardon ama bu nasıl iş görüşmesi efendim ya?
Nasıl yani, beğenemediniz mi?
Yok yani beğenmemek değil de.
Hem gözlüklü güvenlik mi olur ayol? Bu gözlüklerle bizi nasıl koruyacaksınız siz? Hı?
E, öyle düşünmeyin efendim. Şimdi ben bu gözlüklerle sizi çok daha net görüp e, çok daha iyi koruyacağım. Öyle bakın.
Kardeşim, biz sana malımızı canımızı emanet edeceğiz. Senin de bize emniyet telkin etmen lazım. Anladın mı?
Ha, doğru. O da doğru.
Şimdi sıradaki sorunuz geliyor. Denize babam mı düşse kurtarırsınız yoksa ben mi? Yani babamla aynı anda tehlike altında kalırsak ne yaparsınız? Nasıl bir yöntem uygularsınız?
Hanginiz önce batacaksa onu diyeceksin evladım. Yani Mediha Hanım siz diyeceksin maşallah baksana. Hop diye dibe çöker bu. <laughs>
Aşk olsun baba ya.
Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Yarın erken gel, kültür fizik yapacağız. Bakalım hazır mısın?
Nasıl yani?
Sen gel, ben sana anlatırım evladım.
Peki efendim. Hoşça kalın.
Adam bayağı bir profesyonel ha baba. Ben daha şimdiden kendimi böyle bayağı bir güvende hissettim. Yani öyle pek iri yarı değil ama güven veriyor insana.
Dur bakalım dur Mediha. Acele etme. Uyanık olmalıyız.
İyi ama ya.
yüz doksan sekiz.
yüz doksan dokuz. Hadi gayret. iki yüz. <laughs> Bravo be. otuz iki dakika vallahi kondisyonu harika. Aferin.
Ee, babacığım, acaba bir de katları mı indirip çıktırsak?
Heh.
Bakalım e, ne kadar zamanda inip çıkabiliyor?
Hı.
Yani ya Allah korusun iki kat arasında bir şey olursa ne olacak?
Evet ya, doğru diyorsun kızım be.
Ya kusura bakmazsanız tecrübelerime dayanarak bir soru sormak istiyorum size.
Buyur evladım sor.
Ha, şimdi benim bir meslektaşımın başına gelmiş bu. İzinli olduğu bir gün çalıştığı eve hırsız girmiş.
Hı.
Aman.
Ya bir de bu ev sahiplerini böyle sıkıca bağlayıp kaçmamışlar mı? Gerekli eğitimi almadıkları için de tabii ertesi güne kadar siz öyle kalmışlar.
Ay nasıl yani ya?
Yani sen diyorsun ki hani sizin de bir takım eğitimler almanız gerek, bu işi öğrenmeniz gerek diyorsun değil mi?
Yani, yani.
E, öyle ya, böyle bir durumda kendimizi nasıl koruruz ki kızım? E, her an yanımızda biri olacak diye.
Yani, yani. Doğru söylüyor.
E ne yapacağız peki?
İsterseniz ben size küçük bir demonstrasyon yaparım. Böyle bir iki üç ufak teknik filan.
Hah. Tamam tamam yapalım vallahi iyi fikir. Hay yaşa be oğlum, yapalım.
Yani <laughs> sizi bulmuşken biz ne öğrensek kâr tabii.
Hı hı.
E, peki şimdi ne gerekiyor bize? Ben hemen getirteyim.
İki sandalye. Kalınca bir yani yeter ama nedir yani.
O kadar.
Tamam.
Tamam.
Naciye! İş, o da gitti ya. Tamam. Tamam ben hemen getiririm.
Sağ olun vallahi.
İyi akıl ettin. Yaşa be.
Değil mi? Değil mi efendim?
<laughs> Di, di.
Nasıl? Oynatabiliyor musunuz?
Vallahi harika oldu. Eline sağlık be oğlum.
Tamam. Ben şimdi affedersiniz bir lavaboya gidiyorum. Acilen çok sıkıştım. Sonra dönüşte nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Hadi.
Tamam hadi bakalım. Hadi çabuk koş koş yetiş.
Ay baba çok heyecanlı be.
<laughs> Evet kız. Aynı filmlerdeki gibi çok hoşuma gitti. <laughs>
Ay nerede kaldı bu adam baba ya?
Ne bileyim kızım. Lavaboya gidip geleceğim dedi, adam ortada yok. Ne yapıyorsun ya?
Ay yok. Benim bunlardan kurtulmam lazım. Fenalık geldi. Yani panik atak gelecek birazdan. Eli kulağında yani.
Ya sakin ol Mediha, gelir şimdi adam. Ne oluyor ya?
Yunus! Yunus Bey!
Kızım, bu sinek gibi sesi duyar mı adam ya? Bırak ben bağırayım. Allah Allah. Yunus! Onu bile duymadı herif be. Vay hıyar vay. Ay, ne yapıyorsun be canım?
Baba, siz hiç böyle Amerikan macera serüven filmi falan izlemediniz mi?
Hı?
Bunlar böyle kıpraşa kıpraşa kurtulmuyorlar mı bu iplerden?
Ya film onlar be, film.
Ah! Ben çözdüm bu işi.
Hı?
Bir dakika. Bir saniye. Şimdi ben üçe kadar sayacağım, tamam mı? Üç dediğimde bütün kuvvetinizi eve doğru vereceksiniz. İşte o zaman ben kurtulacağım bunlardan. Tamam mı?
İyi hadi bakalım. Hadi.
Sayıyorum şimdi. Hazır mısınız?
Hazır. Hadi.
Bir, iki, üç. Ah! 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 Ah!
Ne yaptın be Mediha be?
Ah!
Oh!
Yunus! Yunus Allah cezanı versin Yunus!
İşte bak, bir güvenlikçimiz olsaydı bunlar başımıza gelmezdi.
Baba ne diyorsun ya? Adam bizi kıskıvrak bağlayıp bırakıp gitti, evimi soydu artık ne yaptıysa. Sen ne diyorsun?
Ya ama bir türlü anlamıyorsun. Ben de onu diyorum işte, güvenlikçimiz olsaydı diyorum. Bunlar.
İmdat! Ay! Çiyak! Çiyak! İmdat! Kurtarın beni bu adamdan. Evleri ayıracağım. Şuradan bir kurtulayım ben.
Yuh! Aşk olsun be ya.
İmdat!
İmdat!
Ben geldim. Mediha.
İmdat! İmdat! Jandarma! Ay! Bıktım bu adamdan.
Mediha. Baba.
İmdat! Ay! İmdat!
Ha. <laughs> Tahsin gel. <laughs> Gel.
Nereden tanıyorum ben bunu ya? Ya bu bizim eve giren hırsız değil mi?
Ya doğru düzgün anlatsanıza. Ne oldu?
Ay! Ne olacak? Babanın bulduğu güvenlikçi bizi böyle kıskıvrak bağladı. Sonra da evi soyup somana çevirdi.
Ne? Sabah gördüğüm adam mı?
Evet.
Ah baba ah. Ah baba ah.
Şimdi de ben kabahatli oldum değil mi? Kadın jandarmanın telefonunu sorarken o zamanki havasını görecektim bir.
Yok Tahsin, yok. Yok, ben bu adamla evleri ayırıyorum artık, yok. Ben bu evleri ayıracağım, yeter.
Kalk.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Kalk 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 kalk.
Ay, ay, ay bayılıyorum.
kalk.
Ah.
İçeri.
İmdat!
Ne oluyor ya?
Kimse yok mu?
Ayşegül.
Bir şey oluyor. Koşun.
Hayvan herif!
Burada.
Pis hırsız! Hırsız var!
Mediha koş. Koş Mediha. Dayan Ayşegül, geldim.
Pis hırsız! Hayvan herif!
Bağırma be bir
Ay Tahsin Baba! Tahsin Baba koş!
Ayşegül bu ne hal? Kim bu?
Tanıştırayım. Namı değer Çakal Salih. Ailemizin hırsızı.
<laughs> Geldik, geldik.
Dede!
Tamam, ben duruma el koyuyorum. Seni eşek sıpası, seni pis hırsız, pis hırsız. Al seni.
Yapıştır.